Herkese merhabalar. Güçlü, Mutlu, Umutlu YouTube kanalımızda Mutluluk Demişken adlı programın 11. oturumunda tekrardan hep birlikteyiz. Bu haftaki konu başlığımı seçerken hem kendimin de zihinsel olarak muhakemesini uzunca süredir yaptığı akıl sağlığı, ruh sağlığı, zihin sağlığı, beyin zihnin neresindedir yoksa zihin mi beyin oluşturur, düşünceler, tedavi yöntemleri insanların insanlık çağından beri, işte insan nesli Homo sapiens sapiens'ten beri 3 küsur milyon senedir dünyada ve psikoterapi dediğimiz şey ise 200 küsur senedir, işte 300 küsur diyelim, bir bilim olarak hayatlarımızda. Peki bu olmadan önce bizler nasıl, insanoğlu nasıl kendi için ruhsal rahatlama yöntemleri, sıkıntı yaşarken çözümler üretme ya da bir derdi olduğunda bunu nasıl çözüyordu diye işte merak etmelerim var. Muhasebesini ediyorum, inceliyorum yer yer. Bununla birlikte bir de son dönemlerde karşılaştığım işte gelen danışanların aileleri, annesi babası, belki akrabasından gelen bir takım işte geri bildirimler, bazen bu yer yer şikayetleri de barındırıyor. İşte yıllarca bir tanı konulmuş, ilaç verilmiş ve kişi esasında o hastalıktan muzdarip değil ama uzun süren ilaç tedavileri yapılmış, uzun süren psikoterapi süreçleri yürütülmüş. Hem zaman olarak hem de maddi olarak müthiş bir belki bilinçli, belki bilinçsiz yıpratma olmuş ama profesyonel perspektiften baktığımızda burada bilinçsizliği kabul edemeyip suistimal ediyoruz. Bu sebeplerden dolayı bu başlığı seçmek istedim bu hafta. Psikoloji esasında tıptan biraz da farklı. Sebebi ise şu, işte benim gözlerimde uzağı görememe problemi var. 2.75. Ben doktora gittiğim zaman bana ne zamanları göremiyorsun? Peki görememek seni nasıl etkiliyor? Bir bakalım, değerlendirelim. Ne zamandan beri bu problem senin hayatında? Soruları istemem. İncelesin, baksın, desin ki ya senin gözünde 2.5 derecelik, 2.75 derecelik uzağı görememe problemi var. Bunun kesin çözümü şudur. Al bu gözlüğü tak. Taktım, evet. Kendimi şimdi ekranda daha net görüyorum.
Öte taraftan psikoloji ise bu kadar net ilerlemeyen, çerçevesi biraz daha esnek, genişleme, belki sınırları olmayan da bir yapıyı içerisinde barındırıyor. Neden? Tarih boyunca baktığımızda insanlar sorun yaşadıklarında çözüm için bir takım yönelimler, merkezler insanlara yanaşmış. İzlemenizi tavsiye edeceğim bir Hong Kong yapımı film vardı. In the Mood for Love diye, Aşk Zamanı diye çevrildi zannediyorum bizim dilimize. 2000'lerde çekildi. Orada bir sahne var. Filmin ana karakterlerinden adam Kamboçya'da bir gelenek olan derdin çok ağır olduğunda, üstesinden kalkamayacağın bir sıkıntının olduğunda gidip onu bir kovuğa, bir boşluğa anlatmak. Ve o derdi oraya anlattıktan sonra üzerine bir çamur parçası, çim ya da bir şeyle kapattıktan sonra sendeki o derdi oraya boca etmek ve onun üzerini kapatmak ki orada kalsın, çıkmasın. Öte taraftan bakıyoruz, rahipler olmuş. Şaman kültüründe şamanlara gidip anlatmışlar. Şifacılar olmuş, hocalar olmuş. İnsanlar bir şekilde kendi ruhlarına iyi gelecek insanları tedavi yönelimlerini bulmuşlar. Günümüzde de felsefe biliminin içerisinden çıkan psikoloji bilimi, işte 1850'lerin ortasından vesaire dersek, tabii psikoterapi değil, psikolojinin bilim olarak çıkmasından kastediyoruz burada. Çok çok yeni insan hayatında. Bununla birlikte insanı sınıflandıran bu yapılarından bahsetmek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi insanların dertleri vardı, bunların ismi yoktu. İşte buna benzer kitaplar, DSM diye bir kitap var ya da ICD, ICD diye bir kitap var Dünya Sağlık Örgütü'nün. DSM Amerika Psikiyatri Birliği tarafından, American Psychology Association tarafından yazılan, bildirilen kitaplar. İçinde bir sürü rahatsızlıkların olduğu classify ediyor, sınıflandırıyor rahatsızlıkları ve diyorsun ki sende bu, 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 bu varsa sen şu hastasın, okey gönder. Mesleğe başladığım anlardan beri terapi odasına gelen örnek verelim, Kayseri'nin köyünden bir teyze geldiğinde teyze gelip diyor ki ya ben namaza duracağım, vesvesem geliyor, işte şeytan yaklaşıyor, kıldırmıyor. Ya da bir patron geliyor, diyor ki ya şu karar vereceğim, işe gireceğim ama giremiyorum. Kaygılarım var, endişelerim var. Ama bu işe yatırım yapmaya dair. Çünkü ben anamdan babamdan köyde böyle görmemiştim. Parayı çok bulunca nasıl kontrol edeceğimi bilmiyorum vesaire. Şimdi ben bu örnekteki isimleri, birisi Kayseri kültüründe yetişmiş, öteki Çorum'un bilmem ne köyünde yetişmiş, şehre gelmişler falan filan.
Şimdi bu kişileri değerlendirirken American Psychology Association'ın bir araya gelen psikiyatristlerinin Pensilvanya'da yazdığı kitaptaki kriteryaya göre değerlendireceğim. Dünya Sağlık Örgütü'nün yazdığı kriteryaya göre değerlendireceğim. Bakmam lazım. Bununla birlikte biraz isimler fazla olacak ama Jon Ronson diye bir Britanyalı yazar var. O yazarın Psikopati Testi diye bir kitabı ve TED konuşması var. Orada psikopati testi incelerken insanların nasıl yanlışlıkla tedavi, tanı konulduğu, yapıldığından bahsediyor. Bununla birlikte işte Broadmoor diye bir hastane var. Kişi işte psikopatlığını fake ederek nasıl cezaevinden çıkıp hastaneye yerleştiğinden bahsediyor vesaire. Bununla birlikte adam hakikaten hasta olmamasına rağmen oradaki heyeti, jüriyi kandırarak hapishaneden akıl hastanesine gidiyor ki o zamanlarda, hastanenin kurulduğu zamanlarda bu hastane seri katillerin, akıl hastası değil, psikolojik rahatsızlıklar değil, toplum içinde istenmeyen insanların gönderildiği yerler. Benim de konumun başlığı bu esasında. İnsanlar uzunca süredir toplumda yaşamakla birlikte bir takım normal, anormal davranışlar bulunuyor ve biz bunlara tanılar koyuyoruz. İşte sen topluma uymuyorsun, normal değilsin, anormalsin, bu şöyle, bu böyle. Bu süreci geliştiren yapılardan birisinde kapitalist sermayenin olması eşlik ediyor. Neden? Dünya literatürüne baktığımız zaman, psikoloji bilim açısından dünya literatürüne, ilk kurulan psikoterapi merkezinin Türkiye'nin Bergama ilçesinde bulunan Asklepion adlı merkez olduğunu görüyoruz. En azından atıfların çoğunluğu bu yönde. Neden? İşte sağlık tanrısı Asklepios adına Roma döneminde kurulan 4. yüzyıl Helenistik yapı. İnsanlar gidip tedavi oluyorlar. Akıl hastalarının da tedavi edildiği yapı. İşte su merkezleri, uyutma merkezleri vesaire mevcut. Ondan sonra bakıyoruz ki İslam coğrafyasında, Antik Yunan'dan sonra İslam coğrafyasında da bu işlerin yapıldığı görülüyor. Nereler? Endülüs Sarayı'na bir bahçesi var. Trabzanların olduğu yerlere oyuklar yapmışlar ve su akıyor oralardan. O bahçelerde gayet yeşil, İspanya'nın güneyi biraz kurak olmasıyla birlikte gayet yeşil, su sesleri, arka planda müzik sesleri, işte ten renginize, psikolojik yapınıza göre müzikleri dinlediğiniz iyileştirme yerleri. Öte taraftan Fas'ın Fes şehrine gittiğinizde Tunuslu mülteci bir kadının inşa ettirdiği, dünyanın UNESCO tarafından ilk üniversitesi olarak kabul edilen yerde de hem medrese eğitimleri hem fen bilimleri öğretilmekle birlikte toplum içerisinde sorun yaşayan insanlar da tedavi edilmiş. Bu dönemde baktığımızda bu kültürlerin ya da bu imparatorlukların kapital sermayeyi tuttuğunu görüyoruz. Keza psikolojinin çıktığı döneme de baktığımızda Almanya endüstriyel devrimle birlikte güçlenmeye, nüfus artmaya başlamıştı. Sonraları baktığımızda Avrupa'dan kaçan büyük düşünürler, büyük sermayeler Birleşik Devletlere gidiyor. Orada yatırımlar yapmasıyla vesaire sermaye ile birlikte, düşünce ile birlikte bunların bir araya gelmesi, işte William James adlı bir psikoloğun Harvard'da 1800'lerin ortasında kurduğu merkezle birlikte başlayan süreç ve psikolojinin bugünlere gelmesi. Harvard kurulduğu zaman itibariyle bir teoloji, teolog, ilahiyat üniversitesi, din adamı yetiştiriyorlar. Ondan sonra bu süreçler başlıyor. Sebebi şu, psikoterapinin hakkını teslim etmemiz gerekir. Dünyaya kabulünü sağlayan en önemli isimlerinden birisi de Sigmund Freud. Sigmund Freud, Victorian Age dönemi Avrupa'sında yaşayan bir Yahudi. Buradan baktığımızda o dönemde bir sürü Avrupa'nın o merkezinde rahatsızlıkların olduğunu görüyoruz ve Katolik Avrupa, işte İngiltere, İngiliz Kilisesi'nin etkileri ve Hristiyanlık, Katoliklik inancında eğer bir problemin varsa Tanrı tarafından bu sana ceza olarak verilmiştir. O cezanı çekmekle mükellefsin vesaire. Yahudilik inancına baktığımız zaman yaratıcı sana bir hastalık, rahatsızlık verdiyse bunun şifasını bulmaktan sen sorumlusun. Elbette diğer şeyleri koyabiliriz. İşte Joseph Breuer var, Freud geliyorlar, uzun süren fikir alışverişleri vesaire. Baktığımızda insan psikolojisinin tedavileri kapital sermayelerle şekillenmiş, dini inançlarla şekillenmiş ve dönemin jeopolitik konumuyla, kültürel gelişimleriyle hemhal olan süreçlerle birlikte değişim ve gelişim göstermiş. İnsanlar kendi içinde buluştuğu da bulunduğu kültürlerin içerisinde de kendileri için bir çıkış noktası aramışlar, inşa etmişler. Bütün bunları anlatmamın sebebi ise içinde bulunduğumuz dönem itibariyle dünyada müthiş bir daralma, sadece ekonomik değil, varoluşsal açıdan da yaşadığımız alanlar çok daraldı. İşte bugün 23 Nisan Cuma günü normalde etkinliklerin yapıldığı, insanların resmi tatil olduğunda Evinde olsa da tanıdıklarını ziyaret ettiği bir etkileşim içine girdiği alanlar oluyor. Ve bununla birlikte televizyonda son zamanlarda artan miktarda psikoloji altyapılı dizilerin ortaya çıkması ve insanlarda ortaya çıkan şu soru: ya ben de hastaymış, bende de böyle problemler varmış. Ya da bu eve kapanmalar benim psikolojimi iyice bozdu. Evet, böyle bir realite var, psikolojimizi etkiliyor. Ama her şeyden önce görüyoruz ki insanın bütün bu süreçlerle birlikte baş etme kabiliyetleri de var ve mevcut. Test yapmışlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonraki insanlar, yani savaş bitiyor, yaşamaya devam eden insanlarla sonraki jenerasyonlara mutluluk ve yaşam doyumlarını ölçmüşler. İkinci Dünya şeyi beklemişler. Savaştan bayağı sonraki jenerasyonlar mutlu ve yaşam doyumları yüksek çıkacak diye beklerken İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonraki insanların daha mutlu olduklarını, daha yaşam doyumlarının yüksek olduğunu görmüşler şaşırtıcı bir şekilde. Çünkü bu insanlar zor sürecin içerisinden geçmeyi bildiler, kendilerine güvendiler, kendilerini bırakmadılar. İnsanın onuruna yakışan şeylerden birisi olan biliş düzeyini çok iyi derecede kullandılar. Belki potansiyel sınırlarını bayağı genişletmek zorunda kalıp bütün bu süreçle mücadele ettiler ve yaşamın getirdiği diğer zorlukların altında kalmadılar. Bugünün modern dünyasındaysa çokça karşılaştığımız konulardan birisi terapiste gidiyorum, benim hastalığım ne söyle. Madde almak gibi, eşya almak gibi bir tanı alma isteği. Ya da ya benim çevremdekiler şöyle ve bunlar beni mutsuz hissettiriyor ve ben depresyona girdim. İnsan biyolojik rahatsızlıklar bunlar ya da kalıtsal rahatsızlıklar, işte bipolar gibi, şizofreni gibi rahatsızlıklar dışında bunları isteyerek olamazsınız. Bunların bir kalıtsallığı olması lazım. İsteyerek kendisini depresyona sokabilir. İnsan kaygı bozukluğunu artırabilir. Stres seviyesini artırabilir. Uyku döngüsünü bozarak bu bir Çin işkencesi tekniklerindendir. Akıl sağlığını yitirme evresine varacak noktaya kendisini götürebilir. Bununla birlikte bunu yapabilen insan kendi psikolojik dayanıklılığını, gücünü, kendini sağlam tutma kapasitelerine, yetilerine de sahiptir ki bunu ancak kendisini tanıyarak, kendisinin kim olduğunu bilerek ve neye ihtiyacının olduğunu kendisinin kabul etmesiyle başlayabilir. En nihayetinde Yazılan bütün bu tanılar, konulan bütün bu tanılar çokça yeni. İnsan çokça eski. Elbette bize çok faydası olan, yaşamımızı kolaylaştıran, yaşam doyumumuzu artırmaya çalışan şeyler bunlar. Bununla birlikte biz hakikaten ilaçlara, biz hakikaten yıllarca süren psikoterapi seanslarına gitmek zorunda mıyız? Ya da dünya hakikaten ruh sağlığı danışanlarının olmadığı, psikolog ya da psikoterapistlerin olmadığı bir zamanda koca bir akıl hastanesi mi dönüşecek diye baktığımızda bu çok da gerçekçi değil. İnsanlar baş edebilir bu süreçle ki sermayeden bahsettik. Sermaye bu süreçte bakarsak eski dönemlerde insanlar hafta sonu eğlencesi olarak akıl hastanelerini para verip ziyaret ederek oradaki akıl hastanelerini sanki bir hayvanat bahçesindeki hayvanı ziyaret ediyor gibi zamanda ziyarette bulunmuşlar. İnsanlar ruh sağlığı bulunan kadınların içine cadı kaçmış diye de yakmışlar. Elbette elimizdeki bilgiler bizi bir sürü yanlış yapmaktan, hatadan ve insan onuruna yakışır şekilde yaşamaya götüren evreye getiriyor. Bununla birlikte her şeyin aşırısı olan ve kendimizi doğuştan zararlı, defolu, kötü, özü itibariyle kötü olarak kabul ettiren bir sistem ya da döngüyle karşılaştığımızda burada biraz direnç göstermemiz gerekir. Son dönemden örnek vermemiz gerekirse Türkiye'de müthiş bir Bitcoin vurgunu yapıldı. Belki Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük dolandırıcılığı, 2 milyar Amerikan doları 391 bin kişiyi dolduran bir yapı mevcut. Buradaki en önemli faktörlerden birisi bu 391 bin kişi herhalde dolandırılayım diye yatırmadı ama şu şekilde yatırdı. Ya Ahmet Mehmet de yatırıyor, ben de yatırayım, bir şey olmaz. Çevremdekiler de yatırıyor, ya sıkıntı değil, iyi bir şey, güvenilir. Bakıyorum ben bunu yapıyorlar. Ya ben önceden bu Bitcoin'i kaçırdım ama buradaki altcoin'i yatırayım da kaçırmayayım buradaki gündemi. Ya da ya burada biraz ilk başta şansım yaver gitti, sonra biraz düştü ama bu sefer de gidelim vesaire gibi. Çevremizdeki insanların kendilerini sürekli sorumlu görmesi ya da kapitalist sermayenin hasta olduğunu inandırmasıyla hemen kabul etmekten imtina edelim. Konulan Hastalık etiketlerini almaktan imtina edelim. Verilen ilaçlarla ilişkimizi psikiyatrın kontrolünde götürelim. Asla gereksiz yere, durduk yere ya şunu alayım da birazcık ben iyileşeyim değil. Kendim önce bu süreçte nasıl mücadele edebiliyorum görmek. Elbette durum baş edilemez haldeyse ilaç ve psikoterapi ilk ve en hızlı çözüm yollarından birisi. Ama insanın unutmaması gereken bir şey de şu. Kültürden bahsettik, dinden bahsettik, ekonomiden bahsettik ve içinde bulunduğumuz toplumla bağlardan bahsettik. İnsan bu 4 ya da 5 ana maddeden uzaklaştığında zaten bozuluyor. Değerlerinden uzaklaştığında insan sarsıldığını görüyoruz. Ekonomik olarak çalışması, iş gücü, meşguliyeti vesaire burayı kotaramadığında sıkıntıya düştüğünü görüyoruz. Sosyal bağları zayıfladığında, içine kapandığında sıkıntıların arttığını görüyoruz. Bunların olmaması için önce bu masamızın bu saç ayaklarını kuvvetlendirip ondan sonra hakikaten ben psikolojik olarak sağlıklı değil miyimi tekrardan kendimize sorup bir profesyonelden destek alabiliriz. Birazcık karışık oldu belki ama benim de zihnimde uzunca süredir muhasebesini yaptığım ve son zamanlarda danışanlar ve ailelerinden aldığım geri bildirimler ve içinde bulunduğumuz süreçle birlikte bu konuya değinmek istedim. Ümit ediyorum sizin de aklınızda soru işaretleri kalmıştır. Çünkü amacım bir cevap vermek değil, soru işaretlerinin kalması ve soru sordurtmaktı. Düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.